Devran Kara.
Devran. Peki meraktan soruyorum. Bu kibir.
Senin evlatların var.
O sen çok...
Allah'ın cezası.
Aa yok, delireceğim.
Daha yeni başlıyoruz tatlım.
Tatlım, bunlar son ve nihayetlerimiz.
Böyle bu biraz. Delikanlı. Seviyor böyle posta kovalım.
Ben sana demiştim. Tanımaya başladıkça översin diye. Başladım bak.
Hmm. Öyle mi dahi çocuk? Aferin sana.
Şu an en son konuşmak istediğim insan sensin.
İyi işte, daha güzel.
Sabaha kadar kapatsın.
Salak. E bayağı maçosun sen.
Ya sen benimle kendini güvende hissediyorsan ben seni yalnız bırakır mıyım?
Gerizekalı. Devran.
İmre. Bir sıfır. Laf yok.